Merhaba sevgili takipçilerimiz. Kanalımızdan hepinize saygılar, sevgiler, şükranlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bizden soracak olursanız biz de iyiyiz. Bugün benim bir kontrolüm vardı kardiyolojiye. Filmle beraber doktora gidiyoruz. Sevgili dostlar, burası dünya. Kimseye kalmadı, kalmaz. Bu dünyada sevgisiz yaşanmaz. Tatlı söz söylemekle dilin aşınmaz. Evet sevgili dostlar.
Merhaba sevgili takipçilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. İyi diyelim, iyi olalım. Tabii ki üzücü olaylar yaşadı Türkiye'miz. Kardeşlerimiz, insanlar hep beraber üzüldük. Tekrar geçmiş olsun diyorum. Tüm Türkiye'ye geçmiş olsun diyorum. Bizlerden de soracak olursanız şükürler olsun. Allah'ım bugünlerimizi aratmasın. Bugün eşim söylediği gibi kontrolümüz var kardiyolojiye. Ne kadar gitmek istemese de zorla götürüyorum sevgili takipçilerimiz.
Çayımı da demledi, arabada içerek gidiyoruz.
Evet. <laughs> Çayını da bardakla aldı, arabada içiyor. Bugün şimdi kontrolümüz var. Kontrola gidiyoruz kardiyolojiye. İnşallah iyi haberlerle döneriz sevgili takipçilerim. Ne diyoruz? Allah'ım sağlıktan, huzurdan ayırmasın. Allah'ım cümlemize sağlık, sıhhat versin diyorum.
Amin.
Böyle sevgili takipçilerimiz. Evet sevgili takipçilerimiz. Hemen ki 10 günden fazla oluyor video çekmedim. Sadece geçmiş olsun videosu çektik eşimle beraber. Eşim çekti, ben çektim. Çekmedik, çekemedik, elimiz gitmedi. Moralimiz bozuk. Elimiz hiçbir şeye gitmiyor. Tadımız, tuzumuz yok. Biz de insanız sonuçta, etkileniyoruz. Depremzedeleri o halde televizyonda görünce insanları...
Hele çocuklar beni kahrediyor.
Çocuklar.
Dayanamıyorum çocuklara.
Hep beraber işte halk olarak çok üzüntülüyüz. Onun için video çekemedik sevgili takipçilerimiz. Bugün hem hastaneye gidiyoruz kontrolümüze hem de dedik böyle bir konuşma videosu yapalım sizlerle. Dün değil, 2-3 gün oluyor, bir takipçimizden bir mesaj geldi bize.
Esra Deniz takipçimiz. Yaş aralığını bilmiyorum. Benden küçük mü büyük mü? Sadece ismiyle hitap ediyorum bilmediğim için. Esra Deniz diye bir takipçimiz mesaj çekti bize. Daha önce ismine rastlamamıştım. Herhalde yeni katıldı. Yeni abone oldu. Sizleri seviyorum dedi. Beğeniyorum. Beğenerek izliyorum. Dedi. Nasıl tanıştığınızı merak ediyorum dedi. Anlatır mısınız dedi. Biz de takipçimizin isteği üzerine şöyle kısadan, çok fazla özelimize girmeden nasıl tanıştığımızı Ahmet Bey'le nasıl tanıştık, nasıl evlendik, hem böyle gidiyoruz hem de anlatalım sevgili takipçiler. Şimdi sözü paşama veriyorum. O başlasın, ben devamını getiririm.
Evet sevgili takipçilerimiz, Esra kardeşimize öncelikle çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Sağ olsun, Allah razı olsun. Bu arada ön kamerayı alayım, yolu çekelim. Hem konuşmaya devam edelim.
Evet.
Evet, benim askere gitmeme 20 gün vardı. Öyleydi değil mi? 20 gün.
Evet. Tarihi söyle hayatım.
86 senesi.
86.
20 gün vardı askere gitmeme. Fatma Hanım'ın amcasının oğlunun düğününde efendim tanıştık. Bunu gördüm. Bir anda tabii vurulduk. Sevdalandık. Aşık olmuşuz meğer. Farkında olmadan askere gitmeme 20 gün var. Derken efendim askere gitmeden bir söz yaptık. Askerden izine geldik, nişan yaptık. Askerden sonra da düğün yaptık. Eksiklerim varsa sen tamamla.
<laughs> Evet, biraz hızlı geçiş yaptı paşam. Evet, tanıştık. Benim amcamın oğlunun düğününde. Pardon, şöyle diyeyim onu. Eşimin amcasının kızı, benim amcamın, akraba amcamın gelini. Onun da kaynının düğününde, oğlunun dedim, özür dilerim. Kaynının düğününde. Tabii onun amcasının kızı, benim amcamın gelininin kayını.
Yani 30 sene önce bir kız vermiştik sizin sülaleye.
30 sene önce
Sonra bir kız geri aldık.
Evet. <laughs> Bir kız geri aldınız.
<laughs>
Düğünde tabii tanıştık. Nasıl tanıştık? Biliyorsunuz bizim Karadenizlilerin horonu meşhurdur düğünlerde. Ben de çok horoncu olduğum için söylemesi ayıp. <laughs> Horon ediyoruz. İşte Evet, bir kola denk geldik.
Ben de güzel oynardım da ama.
Öyle bir kola horon ederken öyle göz teması kurduk işte. Çok da yakışıklıydı. Acayip yakışıklı.
Yine yakışıklıyım.
Yine yakışıklısın tabii ama seneler geçtikçe yaşlanıyoruz haliyle.
Nasip kısmet demek ki sevgili takipçilerim. Oradan birbirini tanıdık. Biraz konuşma biraz dedim şöyle bir hafta sonra, bir 20 gün sonra herhalde değil mi?
Hmm.
20 gün sonra askere gidecekti. O 20 gün içinde tabii biraz konuşma imkanımız oldu. O zamanlar böyle WhatsApp'lar, Instagram'lar yoktu. Ev telefonları vardı. Öyle ev telefonlarıyla biraz konuştuk derken bir iki buluşma sonucunda sevdik birbirini. Çok sevdik ama nasip demek ki, nasipti demek ki. Allah'ım birbirimize yazmış bizi. Birbirimizi çok sevdik sevgili takipçilerim. Öyle eşim askere gitti. Eşim askerdeyken orayı eşim biraz hızlı geçti. Eşim askerdeyken oradan tabii ailesine baskı yaptı. İlla söz, nişan bir şey yapın. Yani benim olduğunu bileyim diye. Öyle rahmetli kaynım, Allah rahmet etsin, nur içinde yatsın. Eşim askerdeyken biz eşimin arkasından bir söz yaptık.
Söz yapmıştık.
Söz yüzüğü.
Evet, ben orayı unuttum anlatmayı.
Evet.
Askerden önce yaptık dedim ama doğru, ben askerdeyken abim söz kesmişti.
Evet.
Evet.
Evet, eşim askerdeyken biz bir aile arasında gittik, kuyumcudan yüzüğü aldık. Gittik resimciye, yüzük takarken bir resim çektirdik. O resmi de eşime gönderdik askere. Sonra sevgili takipçilerim, fazla uzatmayalım, başınızı şişirmeyelim. Öyle ben İstanbul'a gittim. O zaman benim ailem İstanbul'da oturuyor. Ben de o zaman tabii ailemle beraberim. Ben İstanbul'a gittim. Öyle eşim askerden geldi. Askerden izine geldi. O arada yine aile arasında evde bir nişan yaptık. Eşim 18 ay askerlik yaptı. Öyle tekrar askere gitti. Askerliğini yaptı, geldi sevgili takipçilerim 18 ay. Oradan da bir sene de çalışma dönemi oldu tabii askerden geldikten sonra. Hemen gibi 3 seneye yakın nişanlı kaldık. Ama birbirini çok sevdik. Eşimi çok severek aldım. Birbirine çok aşık olarak evlendik. Hala öyle birbirini seviyoruz. Öyle evlendik. Düğünümüz oldu. Eşim İstanbul'dan geldi, beni gelin aldı. Geldik köye, Rize'ye. Ben de Rizeliyim ayrıca tabii. Eşimin köyüne, köylerimiz çok yakın. Yürüme bir saat mesafe, arabayla bir 15 dakikada gidersin. Öyle sevgili takipçilerim, o gün bugün işte 33 sene bitti. 33 senedir beraberiz. Çok zorluklarla hayatımız geçti. Çok imtihanlarla hayatımız geçti.
İlk çocuğumuz hasta oldu.
İlk çocuğum, evet, ilk çocuğumuz rahatsız dünyaya geldi.
5 yaşında bir evlat kaybettik.
Onu kaybettik.
Çok acılar çektik. Allah kimseye evlat acısı vermez.
4,5 yaşında evladımızı kaybettik. Onu toprağa verdik. Onun peşinden 9 ay sonra kaynım vefat etti. Kaynımı toprağa verdik.
Çok zor günler geçirdik. Çok zor şartlarda bu zamanlara geldik. İyisiyle, kötüsüyle, acısıyla, tatlısıyla, arada bir kavga etsek de, <laughs> arada bir didişsek de bugünlere kadar geldik sevgili takipçilerim. Dediğim gibi çok uzatıp sizlerin başını ağrıtmak istemiyoruz. İstek üzerine bu videoyu yaptık. Yoksa böyle şeylerimizi yani biz kendi kendimize paylaşmayız. Esra kardeşim böyle bir istek istediği için söylüyoruz. Bugünlere geldik. Dediğim gibi birbirini çok severek evlendik. Çok aşık olarak evlendik. Hala birbirini öyle severiz, sayarız. Arada tabii zor günlerimiz geçmedi mi? Geçti. Her evlilikte olduğu gibi. Bugünlere kadar geldik sevgili takipçilerimiz. Böyle. Tanışma hikayemiz böyle. Tabii biz bunu kısadan anlattık. Özet geçtik. Tabii her şeyi anlatamıyorsun. <laughs> Böyle sevgili takipçilerim.
Evet, Esra kardeşimiz.
Evet.
Efendim, umarım soruna <laughs> az buçuk da olsa cevap verebilmiş olduk.
Evet Esra'cığım, Esra Deniz. Tabii yaş aralığını bilmediğimiz için Esra'cığım diyorum sana. Tanışma hikayemiz böyle. Tanıştık, evlendik. Dediğim gibi birbirini çok severek ve aşık olarak evlendik. Hala o aşkımız devam ediyor, bitmedi.
<laughs> Bitmez de.
Bitmez de.
Maşallah da deyin bu arada.
He, öyle sevgili takipçilerimiz. Bu şekilde iki tane daha oğlumuz var. İkisi de askerliğini yapmış gelmiş. Küçük oğlum İstanbul'da çalışıyor. Büyük oğlum burada. Bizimle beraber o burada çalışıyor. Şimdi iki tane aslan gibi yavrumuz var. Allah'ım onlara hayırlı kısmetler nasip eder inşallah.
Amin inşallah.
Yuvalarını kurmayı, toruna torbaya karışmayı da Allah'ım bizlere nasip eder inşallah. Sevgili takipçilerimiz.
Amin inşallah.
Hikayemiz böyle, hayat hikayemiz böyle, tanışma hikayemiz böyle. Sevgili Esra'cığım, inşallah videomuzu izlersin. Anlatmış olduklarımızı dinlersin. Sizleri çok seviyorum dedin. Bizler de sizleri görmesek de tüm takipçilerime saygım ve sevgim sonsuz. Yorumlarınıza değer veriyorum. Tek tek okuyorum. Hiç es geçmiyorum. Bazen eski videoları göz gezdiriyorum. Bakıyorum yorum var mı? Cevap vereyim. Saygısızlık olmasın takipçilerimize. İşte henüz bir yeni kanalız. Bir seneyi geçti. Bir senedir kendi mücadelemizde, kendi başımıza bir şeyler yapıp sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Saygılı, seviyeli bir kanal sevgili takipçilerimiz. Videolarımızın içeriği nedir? İzleyenler biliyor. Köy hayatımız, köy yaşantımız, günlük hayatımız, ne yapıyoruz, ne yapmıyoruz. Arada bir mutfak videolarım var sevgili takipçilerim. Siz sevgili takipçilerimin beğenisine sunuyoruz. İnşallah beğenirsiniz. İnşallah bizlere destek olursunuz.
Bu yolda bizleri yalnız bırakmazsınız sevgili takipçilerimiz. Böyle bir yola girdik. Bir seneyi aştı bir kanalımız. Severek de yapıyorum sevgili takipçilerim. Alıştım da şimdi bu deprem olayıyla elimiz gitmedi, elimiz kalkmadı. Bir benim değil, tüm YouTuber'ların video çekemedik ama bundan sonra inşallah yavaş yavaş çekmeye gayret göstereceğim.
Evet, hayat devam ediyor ister istemez.
Evet, hayat devam ediyor. Ne yapalım? Ölüm oluyor. Ölüm, doğum bitmiyor. Kıyamete sonuna kadar bu böyle ölümler, doğumlar. Böyle devir daim oluyor dünya sevgili takipçilerim. Söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah başınızı ağrıtmadım. Hepinize sevgiler, saygılar, selamlar. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle, saygıyla kalın. Evet hayatım, şimdi sözü sana veriyorum.
Hayata ümitle bakın, üzmeyin kendinizi sakın. Allah'a emanet olun.